İkinci Dünya Savaşı'nın son demleridir. İngiltere, Çin ve ABD'nin teslim olma çağrısına Japonya şartsız teslim olmayacağını ilan eder ve anlaşmalı barış teklifi yapar. Ancak bu teklifi diğer devletler kabul etmez. Amerika çok sıkı bir Japon savunmasıyla karşılaşması üzerine 6 Ağustos günü dünya tarihinin en büyük nükleer saldırısını gerçekleştirir. Hiroşima'nın %70'i yok olmuş ve o yıl 140 bin kişi hayatını kaybetmiştir. Gözü dönen Amerika 3 gün sonra da Nagasaki'ye atom bombası atar. Atılan bombayla şehrin yarısı yok olur. Japonların açıkladığına göre toplamda yarım milyona yakın insan ölür. Amerika Başkanı Harry Truman atom bombası kullanmasının gerekçesi olarak Doğu Asya'dan gelen Sovyet tehdidi olarak açıklar. Hiroşima'nın %70'ini yok eden atom bombası sonraki nesilleri de mahveden bir facia olur. Atom bombasından sağ kurtulanlara Hibakusha denir. Ancak Hibakusha'larda kanser, şekil bozukluğu ve tedavisi zor hastalıklar ortaya çıkar. Hiroşima'dan sağ kurtulsalar bile sağlıklı bir ömür yaşayamazlar.